Evet, Mardinli Veysel abi yediğin eşek bokunu niye sen çok mu yedin? Köpek oğlu köpek. Evet maşallah bu Mardinli hemşerilerimizden de küfür yemek isteyen çok arkadaşlar var. Helal olsun valla. Yani geniş mezhepli var ha, bunlara geniş mezhepli diyoruz. Özellikle Mardinli hemşerilerimizden böyle hepsi değil ha, genelleme yapmıyoruz. Böyle var it oğlu itler. Bak mesela az önceki it oğlu it gibi. Yani açıkçası her evin bir tuvaleti var. Her evin bir tuvaleti. Mardin'de biraz çok tuvalet var. İdare edelim. Yapacak bir şey yok. Mardin tuvaletleri biraz fazladır da ne yapacağız abilerim, mecbur. Ee, malumunuz turist de çok alıyor memleketimiz. İşte her köşede bir tane tuvalet olması lazım muhakkak. Evet. Yetişiyor yavaş yavaş.